Değerli takipçilerim merhaba, fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Migros marketlerdeyiz. Bu hafta Migros marketlerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Şöyle damla soda var değerli takipçilerim, altı çarpı iki yüz mililitre diyorlar, yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Şöyle kapiler var Migros marketlerde. Bunların ise satış fiyatları Palpi diyorlar. dört çarpı bir litresi yüz yirmi bir T L. Şöyle devam ediyoruz. Coca-Cola'lar var, şöyle indirime düşmüş galiba. Bunun da satış fiyatı iki buçuk litresi Migros marketlerde kırk beş T L. Şöyle bakalım başka neler var. Şöyle Coca-Cola bir litreliler var. Bunların ise satış fiyatları Sprite olsun, Fanta olsun, bunlar hepsi bir litre oluyor. Bunların yani yirmi beş T L oluyor Migros marketlerde. Şöyle Liptonlar var değerli takipçilerim. Bunlar da bir buçuk litre oluyor. Bütün çeşitleri, hepsinin fiyatları aynı. yirmi beş lira kırk beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Red Bull'lar var, altı paçk diyorlar. Bunların ise altı çarpı iki yüz elli mililitre diyorlar. Satış fiyatları yüz doksan üç T L. Sinangil un var. Şöyle Migros domates salçası var sekiz yüz otuz gram. Bunların satış fiyatları ise Sinangil'in yüz on iki lira doksan kuruş. Migros domates salçası ise otuz dört lira elli kuruş. Cif jel var, şöyle gördüğünüz gibi fırsat paketi diyorlar. Bunları da Money indirmeymiş bu hafta Migros marketlerde kırk dört lira doksan kuruş. Şöyle Nazar'ın Arap sabunları var değerli takipçilerim. Bu da yüzde otuz indirim diyorlar. yirmi yedi lira on üç kuruş. Şöyle Alpelex beşli Eko paket diyorlar. Bunlar ise indirime düşmüş Money indirimine on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Fairy'ler var yetmişli tablet. Bu da dört yüz yetmiş dört lira yirmi beş kuruştan Allah Allah üç yüz otuz bir lira doksan yedi liraya düşmüş. Vay be. Her neyse devam ediyoruz. Şöyle Ariel'ler var. Bunlar ise satış fiyatları Money indirimine üç yüz on beş lira doksan kuruştan yüz seksen dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Şöyle Migros marketlerde şöyle kokular oluyor Grand markalı. Bunlar ise doksan dokuz lira doksan kuruştan elli dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Şöyle Öncü'nün biberleri var değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi bunların satış fiyatları bir kilogram oluyor. Money indirimine yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Şöyle sek sütler var, bir litre oluyor. Bunların satış fiyatları ise otuz beş lira doksan kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım bu hafta daha neler var. Migros'un bir litre sütü ise yirmi dört T L değerli takipçilerim. Bakalım başka daha neler var. Şöyle Sırma'nın beş litre mi oluyor bakıyorum.
beş litre oluyor. yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Tamek domates salçası yedi yüz gram ise bunlarda mone indirim oluyor. otuz yedi lira doksan kuruş. Şöyle size de ürünü göstereyim. Komili'nin var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları beş litre oluyor. yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir komili aynen şöyle size göstereyim. Bu da yüz yetmiş beş lira doksan kuruşmuş. Pardon. Şöyle Gürses'in yumurtaları var. Bunların ise satış fiyatları doksan beş T L oluyor, otuzlu, bilginiz olsun. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayın.